Karar verdim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber annemle bir video çekeceğiz. Yani İpek Yavuz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Burada ödüller var. Annemin bana hazırladığı, benim anneme hazırladığım sorular var. Mesela ben bunu çektim. Eğer bilemezsem, bu soruyu bilemezsem buradan bir tane seçeceğim ve bunlardan çıkanı yiyeceğim, içeceğim.
Başlayalım mı Gönülsu?
Komple. Bir dakika, şunu da tanıtayım ister. Eğer bilirsem de bu ödüllerden Nutella falan çıktı diyelim. Onu yapacağım. Evet, şimdi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya hep makasla beni yeniyorlar. Babamla çektiğimde de o da beni makasla yendi.
Başlıyorum.
Başla.
Soru bu muydu? Soruların mı bu? Evet, dur. Dur, tamam dur.
Annemin kafası karıştı.
Neden 2-3 ay sonra video çekiyorum?
Neden çekiyorum yani? 2-3 aydır
Aklına bir şey gelmiyor ondan bence.
çek.
Yanlış mı?
Evet. Çünkü koronavirüs telaşından.
Pardon. Ya!
Ne yazıyor arkadaş? Kaba su doldur, kafada 30 saniye
Kabasız. İçine sok.
İçine sok.
Cezaları kim hazırlamıştı?
Babam, biz, babam hazırlayamıyor.
Evet, burada su var.
Ve 3, 2, 1 makyajı akacak anneme. Annem önceki gibi görmeye hazır olun. Korkmayın. Videodan da ayrılmayın sakın. Sakın ayrılmayın. Çünkü bu <laughs> annem makyaj yaptığı için bu. 3, 2, 1 baş.
<laughs> Say tamam mı?
Baş. Tamam. <laughs> Hadi.
<laughs> Ama benim su fobim var. Ben havuza bile giremiyorum.
Yaparsın aşkım da su. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Makyajı akmıyor.
<laughs>
<laughs> Akmadı annemin makyajı. Anne akıtma çok. <laughs> Aa, babacığım havlu getirir misin anneme? <laughs>
Ya Gönülsu, inşallah suç sana çıkar.
Süt bana çıkarsa geberirim.
Buyurun havlunuz.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Makyajını akıtmadan yap arkadaşlar, bu videodan ayrılmasın. Evet arkadaşlar, ben çekeceğim.
Evet arkadaşlar, bu bana şanslı gelir diyeceğim.
Hadi çabuk.
Bu bana şanslı gelir diyeceğim. Annemin su fobisi var, şu an nasıl 30 saniye dayandı? En sevdiğim araba nedir? Mini Cooper.
Hayır.
Ne?
Porsche. <laughs> Buyurunuz Gönül Hanım.
<laughs> Mini Cooper ya.
Hayır, hayır, hayır.
Ya yalan söylüyor kesin.
Hadi.
Ne olur süt çıkmasın. Sirke iç.
Sirke iç. <laughs> Buyurunuz Gönül Hanım. <laughs> Şöyle bir
Ya hepsini içmesen.
Tamam, iki yudum hadi.
Bir iki yudum.
<laughs> Evet hadi.
<laughs> Ya.
Hadi. Hadi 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 hızlı.
<laughs> İçemiyorum.
Ya içmiyorsun.
<laughs> Dur içeceğim. Hazırlanıyorum. Ölürsem videoyu beğenin ne olur. <laughs>
<laughs>
Ekşi güzel gibi.
Hiç belli olmuyor.
Ama elma sirkesi gibi.
Tamam açıyorum.
Boğazım yanıyor.
Açıyorum. 8 tane Disney prensesini say. Ben nereden bileyim?
Sayacaksın.
Dur. Pamuk Prenses, Cinderella, Kül Kedisi, Rapunzel, Karlar Kraliçesi. Bir de onun ablası vardı.
Karlar Kraliçesi'nin kardeşi var.
Ha işte neydi? Henna. Yok. Dur.
Ben mi? Ben bilmiyorum. Başka da söyleyebilirsin.
Tam başka söyleyeyim o zaman. Pamuk Prenses.
Pamuk Prenseslerin yandım.
Hayır yanmadım. Dur sayıyorum.
Bir daha demek yoktu.
Öyle bir şey yok Gönülsa.
Hayır, bir daha demek yok.
Hayır kabul etmiyorum ki 5 tane zaten.
Hayır.
Ama 8 tane zaten yok ki.
Var. Ben sayayım mı? Pamuk Prenses, Rapunzel, Anna, Elsa, Pocahontas, Cinderella, Cinderella, Uyuyan Güzel Merida. Varmış.
Ceza çekiyorum.
Buyurun, süt çıksın Allah'ım.
Acı biber ye.
Acı biberi seviyor bu.
Hayır, bunu sevmiyorum.
Ha.
Birazcık ısıracağım, tamam mı?
Tamam, ben de öyle yaptım çünkü. Yarı bir şey söyleyeceğim. Yarısını yiyeceğim dedi, bitirdi. Ay iyi ki çıkmamış. <laughs> Babacığım su getir ne olur, annemin yanına.
Yok istemiyorum hadi.
Tamam. Ben de sıra.
Bende sıra, değil mi?
Evet, çabuk.
Bu ne be?
O benim demin prenses açtığım. Hadi sen devam et.
Tamam. Hangisini seçsem kuzucuklardan? Şunu seçeceğim. Büyükte kesin kötü bir şey vardır diyorum ve bilemeyeceğim bir şey vardır bence. Benim boyum kaç?
Evet, benim boyum kaç?
1.70.
Yanlış!
Kaç?
1.75.
Ya!
Buyurunuz Gönül Hanım. Ceza.
Hiç gelmesin, dur Allah dua et.
Hadi. <laughs> Hadi. Ceza puanı.
Şu an tek güveneceğim bir şey.
Hızlı hızlı hızlı.
Ne gel?
Şarkı söyle.
Ay şarkı söylerim.
Söyle hadi.
<laughs> Çok kısa.
Buraya koyalım.
Ne koyacağım?
Aleyna Tilki söyle hadi.
Tamam, buldum. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Sordum bir daha geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, ben ölmezsen yine ara.
Tamam, yeterli. Bu gayet ceza oldu.
Yo, benim sesimi beğenmiyor musun?
Açtım. Babama hiç yalan söyledin mi? Hiç yok demek yok. Söyledim.
Ne?
Sen mesela sınavdan düşük aldığında babana düşük almadı demiştim.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Doğru doğru. Hep ceza çektim, farkındasınız değil mi?
Babam öpsün. Ay.
Evet baba gel. Arkadaşlar seni üçüncü kez görsün.
<laughs> Teşekkürler.
Ben çok utanıyorum ya.
<laughs> Hadi Gönülsü sen de.
Anne ya, ben boyunu nereden bileyim ya? En sevdiğim renk siyah.
Evet. <laughs> Hadi Gönülsü buradan.
Bir şey bildiğim sorudan sonra da. Sağ ol anneciğim. Çünkü üstünde de siyah giymiş. Emeli de falan siyah.
Hala yanıyorum.
Ben de hala içiyorum. Karşındaki sana kahve yapsın.
Tamam, onu sonra yaparsın ama.
Tamam.
Hem de aygazla oynamak olmaz. Ocakla oynamak olmaz.
Sen yapacaksın bana.
Ha, tamam tamam.
Ama ben kahve sevmiyorum.
<laughs> Yapacağım o zaman.
Sevmiyorum.
Ha, iyi tamam, bu şey ödül olduğu için yapmamam da olur değil mi?
Aynen.
Tamam. Ben açıyorum.
Aç. 3 tane soru kaldı.
Neden su şeffaf?
Ben de bilmiyorum. Anneme sordum. Ama kafamda bir şey uydurdum.
Neden su şeffaf? Temiz olduğu için bence.
Hayır.
Neden?
Çünkü suyu yaratan kişiler şeffaf rengini vermiş. Kendim uydurdum.
Hayır ama suya şeffaf rengi verilmemiştir ki. Su zaten her yerden şeffaf akıyor. Bence bu soruyu iptal edelim.
O zaman bir şey seçmiyorsun.
Bir tane daha çekeyim.
Hayır, bir tane daha çekmek yok.
Heh, tamam.
Geçti. Pas gibi bir şey. Yani.
Annem çok zor sorular. Hala süt birinize çıkmadı. Çıkmayacaktı. Ben hangi meslek olmak isterim? Polis.
Evet. <laughs>
8 kere sordu çünkü bana. Şarkı ve dans et. 2 saattir bana şarkı çıkıyor. Bir de dans edeceğim.
Hadi buyurunuz.
Nasıl dans edeyim?
Burada yapabilirsin böyle falan.
Hayır, şu ayağa kalkacağım. Wait. <laughs> Ya da böyle yapacağım. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer isteğinden <laughs> pek emin değilsen bitti bitti.
<laughs> Bende sıra. İnek su içer ama neden sütün rengi beyazdır?
Ben bunu biliyorum. Soru biliyorum.
İnek su içer ama neden sütün rengi beyazdır?
Bu.
İlla su içiyor diye sütü de su gibi mi akması gerekiyor ki?
Hayır.
Ne bu? Bilemiyorum.
Çünkü ineğin içindeki oksijenler falan onu beyaz rengine dönüştürüyor. Çeker misin?
Ben bu sorunun cevabı olduğunu sanmıyorum. Ama çekeceğim.
Anne bir videoda gördüm. Süt çıkar inşallah. Süt. Süt.
Soda iç.
Bir dakika.
Soda iç.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane yanlışlık var. Babam güzel bir içecek dedi.
Hayır, ben soda içi ceza olarak vermiştim gazlı olduğu için. Sonra içerim. Hadi at. Sende sıra.
İç. Hayır içeceksin, göreceğiz.
Ama şu an kapı açık değil.
Masadan yap.
Yapamam, masa sağlıkmış.
Tamam, babam getiriyor galiba.
Hadi bey, babanı bekleyene kadar sen yap.
Getirdi.
Açacak gitsin.
<laughs>
Teşekkürler.
Bunu seçeceğim. Hala ağzımda sirke tadı var. En çok hangi hayvanı seviyorum? Köpek mi?
Hayır.
Bir şans daha verir misin?
Hayır. Ceza çeker misin?
Ne?
Balık.
Yalan söylüyor.
<laughs> Hadi. Hayır.
2 tane var.
Balık seviyorum ben.
Hangisini seçeceğim?
İnşallah süt çıkar Allah'ım. İnşallah süt çıkar. Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. 2 tane var. Burada daha çok var.
Hadi. Hayır. Hadi.
Ha, 2 tane daha mı ceza var?
Hadi.
<laughs> Çok bunu seçeceğim. Allah'ım ne olur ya.
Kıvırcık ye!
Babam da oradan yes yapıyor.
<laughs> Gerisi ben seçeceğim.
Hayır, sen seçmeyeceksin.
Gerisi şunu alır mısın?
Hayır, bana ne ya?
Ama ben böyle yapmam yani challenge challenge. Şunu yiyeceksin.
<laughs> Hepsini değil.
Evet, <laughs> hepsini.
Hayır ya.
Hayır ya.
Anne ama ya.
Hey.
Hepsini yemek istemiyorum.
O zaman azıcık. Onu yiyeceksin.
<laughs> Hepsini bitirmeyeceğim.
Onun hepsini biteceksin. Daha video çekmem seninle.
Bunu, bunu, bunu.
Hayır. <laughs> Tamam hadi.
<laughs>
<laughs> Çıkarmak yok. Yutacaksın kamera karşısında.
<laughs> Çok kötü ya.
Bitti mi? Ama sebze yemek çok faydalı. Bunu biliyorsun.
Biliyorum.
Kendim hangi ismi istiyorum? Ha.
Benim gönülsüz ismim olmasaydı ne isterdim?
Ecrin.
Hayır.
Bir tane de hakkımı kullanabilir miyim?
Hayır. Sen bana vermedin.
Bir tane.
Hayır. Kumsal.
Oho. Ben bunu yeni duydum.
<laughs> Çek. Bir tane kaldı.
Bu.
Ha, o soru.
Tamam bu işte. Ama başka yok ki. Ha şu mu? Ha, buradaymış.
Şu var.
Ya gönülsüz süt olmasın.
Ne çıktı? Süt iç. Yes.
<laughs> Ya hayır ya.
Aa, azıcık.
Ya görmesin.
Azıcık da olsa içecek. İç, iç, iç. Ya küserim.
Tamam dur. Tamam dur bir.
Ah, sen bana süt iç dediğinde yaptın.
Oh. <laughs> Odaklanmam gerekiyor bir dakika.
<laughs> Tamam. Odaklanması için şans veriyorum. Tamam.
Bu arada süt çok faydalı arkadaşlar. Ben çok süt içtiğim için artık içmek istemiyorum.
<laughs> Yalan söylüyor.
<laughs>
İç. Ya iç. İçmiyor. İç. İç. <laughs> Ya iç. İçmiyor. <laughs> Bu da sonuncu. İçiyorum. En sevdiğim yemek. Süt gelmeyeceği için artık rahat rahat söyleyebilirim. Evet, ceza yok da.
Hadi sen söyle.
Şey olabilir. Mercimek çorbası.
Evet.
Ana.
Hadi buradan yap. Bitiyor zaten sonra.
Nasıl? Ha, sende bitiyor. Güzel bir soğuk içecek iç. Babam yazdı.
Buyurunuz.
Bu da sayılıyor. Güzel değil ki bu.
<laughs>
<laughs> Çok açık söylüyorum.
Sıra bende. Son sorumuz arkadaşlar. Neden 2-3 ay sonra video çekiyorumu zaten cevaplamıştık. Başka soru da kalmadı.
Bir dakika.
Kalmadı.
Hayır bir dakika. Bir tane.
Teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
İnşallah eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik.
İyi ki de anneme süt çıktı.
İyi ki de sana kıvırcık çıktı.
Hala tadı ağzımda.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Seviyorum.
Buyurun.